Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bu Roblox'ta böyle bir oyun oynamıştım ben. Arkadaşlar yürüdükçe böyle her adımımızda bir hız yükseliyoruz ve bakın şurada üstte bakın hızımız var orada. Ben 16.200'üm. Ama ilk başta arkadaşlar bakın şu hızlıyız. Bakın mesela diyelim ki ben tabi buradan sandığa gideceğim ya. Bak bundan bile daha yavaş normalde. Ama ben daha hızlandığım için bakın böyle zıplayarak buralardan geçiyoruz ve bakın mesela bakın burada halka var böyle. Burası 150'lik. Bakın saniyesi bekleyin arkadaşlar, saniyesi dolsun. Bu arada arkadaşlar 3 günden beri video atamadım maalesef ki. Bugün 2 video yayınlayacağım bu yüzden. Bakın buradan geçiyoruz böyle. Burası 150 150 tane enerji veriyor, ay hız veriyor bize. Bunun 200'lüğü var, 400'lüğü var, 600'lüğü var. Bunlara gidip ben çalışacağım. Ama 600'lüğü bulmam lazım. Aha 600'lük buradaymış. 600'lüğe kadar zıplayabilirim. Bu arada arkadaşlar hızlandıkça zıplama şeyimiz de yükseliyor ama ben 600'e yükselemediğim için 400'de çalışacağım. 400'de burada. Evet. Binaların tepesine çıkabiliyor muyum? Oo, bayağı çıkıyorum ha. Bakayım. Evet çıkıyor. Ay, o zaman bir şey söyleyeceğim de. O zaman ben 600'lüye zıplarım bir dakika. Şu önüne çıkmam lazım. Aha tamam. Şimdi bir tek buradan şu 600'ün altındaki mavi eve zıplamak kaldı. Şöyle. Aa zıplayamadım. Neyse tam buradan zıplayayım. Heh, evet elimi çıkarsam belki oradan da 600'lüye zıplayabilirim. Ha, evet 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 hayır. Geçtim. Evet. Şimdi de buradan. Lan geçmedik mi? 600'lü geçtik. Oha oha oha, oyun çok kasıyor, oyun çok kasıyor. Hıh, geri geldi. Lan saniyesi var yani. Şimdi saniyesi dolsun bakalım. Heh, doldu. Neyse böyle evin üzerinden yani kötü oluyor ya. Ben direkt 400'lüye gideyim. Şöyle vıy. Evet, şimdi bayağı bekleyelim. Bekleyelim, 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 bekleyelim. Evet. 19.5 olduk mu yani 19.500 olduk. Evet. Şimdi alalım. Lazım olur. Bakalım ne kadar hızlıyız. Daha hızlı, daha heavy hızlı, hızlı.
Ama oyundaki kişilere göre. Roblox'ta hızlı değil tabii ama. Yani şu anda diğer oyunculara göre bebek gibiyim. Şu anda ben 20K aldım bakın. Ama adamlar 300 bin K, 1 milyon K mesela. 1 milyon tane bin. Mesela yani. Adamlar o kadar. Biz burada 20K'yız. Bundan sonra da hemen part 2'si gelecek bunun. Ya şunu bir alabilir miyim? Evet. Şöyle bir Evet. Bekleyelim şuradan. Dolsun. Hemen arkamı dönüp basacağım. Biz oraya gidene kadar dolar zaten. Şöyle. Evet. Şöyle bakalım gidelim. Dümdüz. Herhalde dolmuştur. Hemen basalım gidelim. Vıy. Artık 600'ü zıplayabiliyor muyuz bir bakalım. Dur, binanın tepesine çıkmadan bakalım zıplayabiliyoruz mu? Hayır, zıplama tuşuna basmayı unuttum. Whee! Hayır, zıplayabiliyoruz. O zaman 600'lükte çalışalım artık. Dolsun şu saniye. Artık 600'lükte çalışabiliriz. Daha hızlı çalışabiliriz. Evet, tekrar bekliyoruz. 70.000 saat. Evet. Heh. Evet, geçtik. Tekrar bekliyoruz. Tekrar bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar neden video paylaşamadığımı sormayın. Paylaşamadım işte. Ama sebebim vardı, canım sıkıldığından paylaşmamazlık yapmadım tabii ki. Lan. Şunları almak istiyorum ama çok hızlı alamıyorum. Ne? Evet. İçim rahatladı yemin ediyorum şunları alınca. Heh. Şöyle. Ha, en üzerine durmayı başardık. Yuppi. Oha. Zıpladık. Yerleri göremedim. Bakın. Yuppi. Oha. Tekrar yapacağım lan. Yuppi. <laughs> Yer yok oluyor. Lan. Heh. 30K olacağım ben bu videoda inşallah. Yine şey. Ben lan. Heh, dolmuş.
Evet, bekliyoruz. Atlamak için ve mükemmel bir atlayış. Bekliyoruz tekrar. 30K zaten net olacağız da hatta 31K bile olabilir bir anda 31. Şöyle wii. Bunları alalım. Evet, doluyor. Yuppi. Aa, ben oraya gidene kadar dolar zannettim. Neyse, dolmamış ama şimdi doldu. Hadi çabuk. Senin var ya. Hadi lan. Tam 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 doldu. Hadi şöyle yuppi. Bakın arkadaşlar, ben arkayı dönme taktiği biliyorum. Bakın şimdi böyle ya. Bakın şimdi yüzümü yaklaştırıyorum. Bu markamız dönüyor. Böyle yapıyorum ama önümüz dönmüyor nedense. Bilmiyorum. Bug var burada. Yuppi. Evin üzerinde durmayı başardık. Yuppi. Şuradan aşağı inelim. Şuraya şöyle gidelim. Buradan atlayacak da olmuş. Ne oldu? Hadi. Ulan hadi. Ulan. Yappi, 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 yappi. Tamam istiyor. Yappi. Neymiş? 400'lük. Yappi. 400'lük buradaysa eğer ki 600'lük nerede burada? Mı? Nerede 600'lük? Ha, 600'lüğü kaybettim. Evet arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.